Merhabalar, ben Ömer Tekin. İstanbul Siyaset Bilimi mezunuyum. Cumhuriyet Tarihi üzerine yüksek lisans yapmaktayım. Üsküp Düşünce Okulu'yla Twitter'da tanıştım. İhsan Fazlı Hoca'nın retweet'i sayesinde. Bu 2 senelik bir süreç. İlk senesi seminerlerle, derslerle birlikte geçiyor. İkinci senesinde okuma grupları ve makale yazımıyla okumayı tamamlıyoruz. Daha sonra Üsküp Düşünce Okulu bünyesinde yer alan arkadaşlarımız ve hocalarımız bizleri burada ağırlıyorlar. Burada hem akademik çalışmalar, hem sunumlar, hem söyleşiler, bir öğrenci sempozyumu çerçevesinde burada çok güzel vakit geçiriyoruz. Bu vesileyle biz Anadolu Türkleri, Orta Doğu olsun, Kafkasya olsun, Balkanlar olsun, bu bölgeler bizim eski gönül coğrafyalarımız. Sadece siyasi sınırların çizmiş olduğu sınırlar bizi etkilememekte. Buralarda bizim vatanımız gözüyle bakıyoruz. Bu minvalde Üsküp Düşünce Okulu'na ben çok teşekkür ediyorum. Herkese de tavsiye ediyorum.